Yoktu.
Merhaba çocuklar. Mısır mı patlatıyorsunuz?
Hı.
Aferin. Hadi bakalım malzemelerimizde ne var? Evet, tavaya biraz yağ koyduk. Bir bardak mısırımız var. Altını açalım. Isınsın. Tamam.
Tamam.
Şimdi yağımız ısınsın.
Tamam.
Şöyle. Çok yağ koyarsak çok yağlı olur.
Evet.
Mısırı üstüne ekleyelim şöyle.
Tamam.
Ne yapalım şimdi?
Yes.
Tuz.
Push.
Bir tutam da tuz atalım üstüne.
Tamam.
Birazcık daha atalım. Tamam. Şimdi karıştıralım. Bir tane patlayıncaya kadar karıştıracağız, tamam mı?
Tamam. Tamam. Yanıyor.
Evet, yanıyor. Şimdi arada böyle karıştıralım.
Duydun mu?
Bir tane patlayıncaya kadar karıştıracağız.
Tamam.
Tamam?
Tamam.
Tamam.
Bam!
Patlayacak böyle. Bum.
<laughs> Evet.
Öyle mi olacak? Oley. İyice ısınsın. Karıştıralım. Bir tane patladı mı kapağını kapatacağız. Tamam mı?
Tamam.
Aferin benim paşama.
Ama bu şu bebek olmaz ki.
Efendim?
Bu bebek değil.
Büyük mü?
Hı.
Şimdi patlayacak, tava dolacak. Böyle azıcık azıcık durduğuna bakma. Şimdi tava dolacak mısır.
<laughs> Evet.
Yiyeceksin. Evet.
Bu ne güzel.
Bum yapacak.
Hı. Bu ne güzel.
Tamam. Evet, şimdi biraz sonra bum yapacak.
Oradan
Hı hı. Şimdi karıştıralım. Patlayıncaya kadar karıştıralım, tamam mı?
Tamam. Telefona bak, bu şu yapıyor.
Evet. Şimdi gördüm.
Neden?
Sen de gördün mü?
Evet. Anladım.
Karıştıralım yine.
Kim
Efendim.
Kim aldı?
Yavaş düşeceksin güzelim, yavaş.
Şimdi bir tane patlasın. Kapatalım. Ama kafanı geri çek biraz.
Tamam.
Çok yakın bakmayacağız.
Tamam. Bu hemen.
Çok yakın bakmak yok. Çünkü bir tane patlar. Sıçrayabilir. Olmaz. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi kapağını kapatacağız. Bir tane patladı bir tane. Bak bir tane patladı.
Evet.
Çabuk kapağını kapat. Çabuk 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 kapağını kapat. Evet. Şimdi patlayacak.
Evet.
Ay patladı.
Evet. Burada.
Patlıyor.
Mama.
Aha, patlıyor. Duyuyor musun sesini?
Evet.
Pat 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 mısır patlıyor. <laughs> Oo, pat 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 patlıyor.
Evet. Evet.
Nasıl patlıyor?
Yapıyor.
Nasıl yapıyor?
Bam.
Bum.
Diyor.
Şöyle yapalım biraz.
Aşırı.
Patlasın patlasın. Evet. Patlıyor.
Ben dişi.
Efendim?
Dişi.
Ehe, patlasın mısır.
Oy.
İyice patlasın.
Yandı,
Yok.
yapıyor.
<laughs> Mısırımız patladı.
Değil mi?
Evet ama sıcak, dikkat et. Güzel olmuş mu?
Aha.
Afiyet olsun Umutcan. Eline sağlık. Bir sürü mısır patlattık.
<laughs> Evet.
Hadi ye.
Bebek dişi mi?
Tabii bebideyiz.
Gelmiyor.
Gelir.